He tamam, video başlamış. Hmm, merhaba ben Deniz. Biliyorsunuz ki ilk videoda tanıyorsun. Ve sesim. Neden sesim olduğumu söyleyeyim mi? Annemden. Şakaydı. Yani. Bugün çocukluğumuz oyunu en adı ne buna bırakayım? Bunu oynayacağız. Çocukluğumuzun neyse oyunu. He. Yani ben de çocukluğumda çok oynardım. Güzel oyunu. İndiğinde de hala eğlenceli ya. Şöyle bir gireceksek A beş bölüm ya. Bir bölüm oynayak yani. Ha gel lan. Ses çok geldi lan. Ver bir. Sesi birazcık kısak. Lan. Aç lan kapıyı. Ben açacağım. Yap lan. Yap lan. Hmm. Oo, oo, o kızıyordu, o kızıyordu. Bu oyunu neden inceleme gerek hiç anlamıyorum ya. Bu oyunu oyunu inceleme gerek. Ne? Hiçbir şey. Bana ne kırdım. Anasını sikiyorsun kaç ya kaç. <gasps> Hiç. Bro, oh my god bro. Öldürelim bro, bırak bro, bro. What the fuck bro? Stop, shut up bitches. Öldü mü şakayı man? Yapma. <gasps> Ay. Nasıl zaman sobayım lan? Ben gidiyorum ben. Oo. Ben gidiyorum. Ulan ceza lan bu.
Bro. Bro, mal mısın?
Merkerine. Sen hazır kiri.
Evet, çok doğru. Seni.
Deniz. Çantı çekti buna.
Bu ne?
Bro. Bro, what the fuck bro? Ama nasıl yapacağız ya? Bunu nasıl götümüzü sokacağız? Ha? Oğlum o ne lan? What the fuck gerçek? Buna bak. Buna bak ceza lan. Gel bro bro kaç. What the fuck? Bro. Bu ne oğlum ya? Bu da nasıl söyleyeyim çocukluğunuzu döndürecek. Ya bu oyunu oynarsanız gel yanıma. Ne yapıyorum lan ben? Oy. Oy. Bro, ben de bu baltadan istiyorum.
Sen sen nasıl tepencere bakayım?
Yo.
Şu kitabını al.
Ben kal.
Oğlum.
Kaldır.
O eleman ona kullan ona.
Bu kimin şişesi?
Gel oldular. Amına kodumuna size.
Ay buradayım. Çok kuma buradayım. Bu kimin şişesi? Söyle hele. E, ne, ne geziyor burada?
Gelin.
Ben gördüm.
Ne gelin. Zıplayın. Gelin lan. Bana ne ama. Tamam mı? Hep yapın sana. Öldürün bu adamı. Sen ne bekliyorsun? Adamı batıyorum abi. Bro kaç bro, what the What the fuck bro?
Yusuf takıncı kana ya.
Bro, what the?
Yusuf. Kibet tiş doxay. Kam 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 kam. Rab rab. Rab rab. Hey. Hey. Hello. Xoda miski diye. Rab rab. Rab rab.
Yok şey.
Rab. Hey. Sen hazır mısın? Tabii mektebi. Rabbi mektebi. Rab rab. Okula gitsin. Kalk okula. Okul. Okul. Baba. İbara kalmadı. Tembik. İkinci kutuda. Sigara mektebi. He? Harmısı.
Ha ha. Amına amına amına. Geç. Bro, what the fuck man? Oğlum kodum seni mi lan? Sen amına kodum. Piç. Bro bro what the fuck man? Bro, what the fuck? Gay God. Zenci. Bu bu şey zencidir. Amına. Bro sen de. Bu bak sen nasıl söyleyeyim ya, nasıl geleceksin? Al sana ödüldüğü için teşekkür ederim. Helal ya. Sen bunu ödül. Ha? Yok. Hadi gel lan. Bro bro what the fuck bro? Bro gel. Bro dur dur. Dur dur. Lan ben öldürüyorum. Hmm. Gel bro. Nasıl gideceğiz? Söyler misin? Şöyle mi gideceğiz? Nasıl gideceğiz? Bu oyunu hatırlamıyorum nasıl oynadığımı. Böyle mi gideceğiz? Nasıl? Bunu nasıl gideceğiz bro? Gel bro bro. Evet. Bu kadar yeter. Böyle mi oynayacağız? Biraz tek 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 gidebiliriz. Reklam yaptı. Çık çık çık. Yani böyle video istiyorsanız like abone atın. Ne diyoruz? Ciao. Video durdur hadi.